Merhabalar.
Hoş geldin Mimi, nasılsın?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Çalışmanızı böldüğüm için özür dilerim. Benim size sormak istediğim bir sürü soru var.
Tabii ki, ne istersen sor.
Ben şimdi çok merak ediyorum. Bu flüt kendisi metalden ama mensup olduğu aile ahşap nefesli ailesi. Nasıl oluyor bu?
Çünkü eskiden e, ahşaptı bu flütler. Kamıştan yapılırdı hatta ilk flütler. E, daha sonra artık orkestrada da çalmaya başladıktan sonra artık metale döndü. İşte gümüşü vardı o zamanlar, nikeli vardı. Artık altını var, hatta platini bile var. E, fakat tınısı hala ahşap tınısı. E, dolayısıyla diğer ahşap enstrüman, evet, diğer ahşap enstrümanlarla birlikte e, aynı e, grupta yer alıyor.
Hmm, ataları ahşap yani, şimdi anladım. Neden ona pek çokları yan flüt diyor?
Yan tutulduğu için ama aslında e, yani önceden hep dikey tutulurdu flüt çünkü onlar blok flüt ailesiydi. Fakat daha sonra e, yeni perdeler eklendikten sonra artık yan tutulmaya başlandı. Ama artık flüt diyoruz sadece ona. Daha doğrusu flüt dendiğinde bu yan flütü anlıyoruz. Özellikle yan flüt demeye gerek yok yani.
Hmm, ben ona asla yan flüt demeyeceğim. Nefesli mi demeliyim, üflemeli mi?
Ee, Ben nefesli diyorum ama tabii ki üflemeli daha yeni Türkçe. Ee, belki üflemeli demek daha mantıklı çünkü üfleyerek çalıyoruz. Daha doğru bir tanım belki üflemeli.
Seni kim keşfetti?
Beni müzik öğretmenim ilkokulda keşfetti. <laughs> Mandolin çalıyordum ve o çok e, beğeniyordu. Herhalde yatkınlığım o zaman ortaya çıktı. Sonra annem çok destekledi ve e, konservatuvara girdim. İlkokuldan hemen sonra.
Hmm, peki neden flüt?
Flüt hocam beni seçti çünkü. <laughs> Ben piyano ya da keman düşünüyordum. Daha doğrusu o, o, o yaşlarda far, çok farklı enstrümanlar tanımıyordum. Ama flüt hocam dedi ki ben sana flüt çaldıracağım dedi. Ben üzüldüm hatta benim istediğim enstrüman olmadı diye. Sonra e, istersen bir sene sonra bırakırsın dedi, sevmezsen dedi. Ama hemen çok sevdim ve hala çalıyorum.
Ben Lutiye İkram abinin odasında pikolo flüt gördüm. O bunun küçüğü mü?
O bunun evet tam olarak küçüğü. Birkaç perdesi değişik sadece, eksik daha doğrusu onun. Ee, ama tam olarak küçültülmüşü.
Peki onlar küçülünce tuşlar da birbirlerine yaklaşıyor mu?
Yaklaşıyor tabii. Ama yani parmakların sığacağı kadar, yoksa küçük ellilerin çalması lazım ama herkes çalabilir aslında.
Ses farkı var mı?
Bir oktav daha farklı, daha tiz. Yani mesela ben şu do'yu üflediğimde e, piccolo'da çıkıyor.
Kumbaramda biriktirdiğim harçlıklarla ben bir blok flüt aldım ve ben blok flüt çalıyorum, biliyor musun?
Hayır, bilmiyordum. Ne kadar güzel.
Peki sence ben pikolo flüt çalabilir miyim?
Piccolo flüt zordur aslında. Önce flütü öğrenmen gerekir. Flütle blok flüt arasında da epey bir fark vardır. Üfleme şekli, tutuş, perdelerin yerleri, her şey çok daha farklıdır. O yüzden yani neredeyse iki ayrı enstrüman gibidir. O yüzden önce flütü öğrenmen daha doğru olur. Sonra belki piccolo istersen, alto flüt de var. Onlar daha daha da zor enstrümanlar. Ama istersen her şeyi yapabilirsin.
Flüt çalmak için ciğerlerinin kuvvetli mi olması gerekiyor?
Ee, yani ciğerlerinde hiç olmazsa bir problem olmaması gerekiyor. Aslında diyaframa, yani diyafram destekliyor bizim ciğerlerimize aldığımız nefesi. Ve ancak ondan sonra daha geniş bir e, kapasiteyle üfleyebiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz bunun, buna üflediğimiz havanın yarısı dışarı gidiyor. Dolayısıyla çok iyi bir nefes tekniğimizin olması gerekir. Ve bir sürü çalışma var tabii ki. Yani ciğerleri geliştirebiliyoruz aslında daha sonra. Ama asıl diyafram kasını kullanıyoruz.
Bu teknikler blok flütte de işe yarar mı?
Yarar tabii ama çok fazla ihtiyaç duymayabilirsin bu tekniğe. Çünkü ona çok fazla nefes vermek gerekmiyor blok flüte. Ama bu flüte öyle değil ya da pikoloya da öyle değil. Yani hepsinde diyaframı kullanmamız gerekiyor ama öğrenmenin bir sakıncası olmaz tabii ki. İstersen öğrenirsin diyafram nefesini de.
Çok teşekkür ediyorum. Birlikte müzik yapabilir miyiz?
Tabii.
Flütür benim adım, nefesli bir çalgıyım. Tuşlarımda var benim, üfle bas ben çalarım. Flüttür benim adım, dokunaklı çalarım. Yan flüt derler bana, çok yanlıştır aslında.